Merhabalar. Bu mekanla alakalı neler söylemek istersiniz ilk etapta? Burayı açarken neler hedeflediniz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi?
Mayıs ayında aslında ilk lansmanı yapmıştık. Bu ikinci lansman oluyor. Sennheiser Deneyim Merkezi'ne aslında tüm ses meraklılarının gelebileceği ve bütün kulaklıklarımızı deneyebileceği ve aslında onlara sunduğumuz farkları tam olarak aslında canlı olarak yerinde anlayabilecekleri bir yer olmasını istedik. Bu aslında genel olarak bu konsept çok fazla dünyada da çok yapılan bir şey değil ama biz dediğimiz gibi kulaklığın biraz aslında denenmesi gerektiği ve çünkü sesin güzelliği insanlara göre çok subjektif bir şey olduğu için kişiden kişiye değişeceği için dolayısıyla kişilerin gerçekten kendi güzel diye tanımladıkları sesleri kulaklıklarımızda duyabilmelerini sağlamak istedik aslında.
Peki bu konsept mağazanızda hangi ürün gamlarınız yer alıyor?
Aslında Sennheiser'ın bütün consumer yani tüketici kulaklığı dediğimiz kulaklıklar burada mevcut. Burada giriş seviyesi kulaklıklarından bizim alan alan ayırdığımız işte spor, travel dediğimiz seyahat kulaklıkları, müzik ve eğlence kulaklıkları, televizyon kulaklıkları, high-end dediğimiz bu audiofiller için aslında üretilen kulaklıklar dahil bütün kulaklıkları burada deneyimleyip hatta satın alımını da müşteriler yapabiliyor.
Ve hepsini kullanım alanlarına göre deneyebiliyorlar. Mesela gaming kulaklıkları deneyeceklerse Xbox veya PlayStation'da oturarak saatlerce burada deneyebilirler. Ya da audiofiller high-end kulaklıkları oturup kulaklık amfileriyle deneyebilirler rahatlıkla.
İsterseniz bütün ürün gamlarına dair bir gezintiye çıkalım. Bu tarafta da aslında bizim gaming, oyuncu kulaklıkları ve TV kulaklıkları, bir de son olarak aslında seyahat kulaklıkları mevcut. Burada özellikle TV kulaklıkları kablosuz olmasıyla ön plana çıkıyor. Bu kulaklıklarla aslında kullanıcılar spor müsabakalarından konserlere, müziklere, filmleri, her şeyi kablosuz bir şekilde izleyebiliyor. Gaming noktasında da zaten bütün konsollarla ve PC'lerle çalışan modellerimiz mevcut. Bir de seyahat kulaklıklarımız mevcut. Bu tarafa doğru geçersek burada da aslında biraz Sennheiser'daki ses kalitesini biraz da tasarımla birleştirmek isteyen aslında kullanıcıların tercih ettiği kulaklıklar var. Müzik ve eğlence kulaklıkları dediğimiz. Burada da Momentum, Urbanite ve HD 400 serisi dediğimiz kulaklıklar ön plana çıkıyor. Bu kulaklıkları da dediğim gibi aslında biraz da tasarım, ekstra olarak tasarım arayan kullanıcılarımız tercih ediyor.
Özellikle bu tarafta Momentum serisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Sennheiser'ın bizim ve globalde de aslında en çok tercih edilen ve aslında iletişimini de en çok yapmayı sevdiğimiz kulaklıkları. Momentum kulaklıkları aslında kendine has bir sese sahip. Momentum dediğimiz serinin bir kendine has sesi var. Bu noktada kullanıcılarımıza aslında biz Sennheiser kalitesindeki sesin yanında bir de aslında biraz daha fashion, daha aslında tasarımıyla ön plana çıkan bir kulaklık sunmak istedik. Burada özellikle kullanıcılar bizim over ear dediğimiz, yani tüm kulağı örten, bir de on ear olarak yani tüm kulağın üzerinde duran modellere sahipler. Burada da siyah, fil dişi ve kahverengi renkleri var. Son olarak da kullanım alanı farklılaşırsa orada Bluetooth'lu, yani kablosuz momentumlar ve kablolu momentumlar olarak ön plana çıkıyor. Burada da aslında en başta da bahsettiğimiz high-end serisi kulaklıklarımız var. Bu kategori aslında biraz audiofil diye tabir ettiğimiz ses noktasında aslında en ince detayı duymak isteyen, işte dinledikleri müzikteki bütün enstrümanları ayrı ayrı duymak isteyen ve o aslında neredeyse o mükemmel gerçekçi sesi almak isteyen kullanıcıların aslında tercih ettiği kulaklıklar. Burada HD 600, 650, 700, 800 şeklinde giden bir seri var. Bu kulaklıklarda müşterilerimiz dediğim gibi aslında mükemmel sesi alabilirler. Hatta zaten Sennheiser'ın mottosu mükemmel sesin peşinde. O noktada aslında şu an endüstride yer alan en iyi kulaklıkları görüyorsunuz burada. Burada da Sennheiser'ın yeni CX serisi ve Momentum kulak içi kulaklıkları mevcut. Burada CX1, 2, 3 ve 5 modelleri mevcut. Burada iPhone ve iOS ve Android modelleri için, Android model telefonlar için uyumlu kulaklıklarımız var. Bu tarafta da spor serisi kulaklıklarımız var. Aslında spor serisinin ön plana çıktığı, öne çıktığı özellikler yıkanabilir olması, antibakteriyel ve tere karşı aslında dayanıklı modeller olması ve burada da aslında biraz kullanım şekline göre, yani kişilerin rahat ettiği şekle göre modeller mevcut. Mesela boyun arkasından gelen bantlı bir kulaklığımız var. Aynı zamanda kulağın üstünden bir kancayla gelen ve bir de kulak içerisinde bu kulak kepçesinin orada sıkışabilen bir modelimiz var. Burada da dediğim gibi sporu aslında hem içeride, yani fitness olarak ya da işte dışarıda outdoor olarak yapanlar için özel ayrı ayrı modellerimiz de mevcut.